YARATILIŞ Kitabı dördüncü Bölüm. Adem karısı Havva ile yattı. Havva hamile kaldı ve Kain'i doğurdu. Rabbin yardımıyla bir oğul dünyaya getirdim dedi. Daha sonra Kain'in kardeşi Habil'i doğurdu. Habil çoban oldu, Kain ise çiftçi. Günler geçti. Bir gün Kain toprağın ürünlerinden Rab'be sunu getirdi. Habil de sürüsünde ilk doğan hayvanlardan bazılarını, özellikle de yağlarını getirdi. Rab Habil'i ve sunusunu kabul etti. Kain'le sunusunu ise reddetti. Kain çok öfkelendi, suratını astı. Rab Kain'e, "Niçin öfkelendin?" diye sordu. "Niçin surat astın? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Ancak doğru olanı yapmazsan, günah kapıda pusuya yatmış seni bekliyor. Ona egemen olmalısın." Kain kardeşi Habil'e, "Haydi tarlaya gidelim" dedi. Tarlada birlikteyken kardeşine saldırıp onu öldürdü. Rab Kain'e, "Kardeşin Habil nerede?" diye sordu. Kain, "Bilmiyorum, kardeşimin bekçisi miyim ben?" diye karşılık verdi. Rab, "Ne yaptın?" dedi. Kardeşinin kanı topraktan bana sesleniyor. Artık döktüğün kardeş kanını içmek için ağzını açan toprağın laneti altındasın. İşlediğin toprak bundan böyle sana ürün vermeyecek. Yeryüzünde aylak aylak dolaşacaksın. Kain, "Cezam kaldıramayacağımdan kadar ağır" diye karşılık verdi. Bugün beni bu topraklardan kovdun. Artık huzurundan uzak kalacak, yeryüzünde aylak aylak dolaşacağım. Kim bulsa öldürecek beni. Bunun üzerine Rab, "Seni kim öldürürse ondan yedi kez öç alınacak" dedi. Kimse bulup öldürmesin diye Kain'in üzerine bir nişan koydu. Kain, Rabbin huzurundan ayrıldı. Aden bahçesinin doğusunda Nod topraklarına yerleşti. Kain karısıyla yattı. Karısı hamile kaldı ve Hanok'u doğurdu. Kain o sırada bir kent kurmaktaydı. Kente oğlu Hanok'un adını verdi. Hanok'tan İrat doğdu. İrat'tan Mehuyael, Mehuyael'den Metuşael, Metuşael'den Lemek doğdu. Lemek iki kadınla evlendi. Birinin adı Ada, öbürünün adı Silla'ydı. Ada, Yaval'ı doğurdu. Yaval, sürü sahibi göçebelerin atasıydı. Kardeşlerinin adı Yuval'dı. Yuval, lir ve ney çalanların atasıydı. Silla, Tuval Kain'i doğurdu. Tuval Kain, tunç ve demirden çeşitli kesici aletler yapardı. Tuval Kain'in kız kardeşi Naama'ydı.
Lemek karılarına şöyle dedi: Ey Ada ve Silla, beni dinleyin. Ey Lemek'in karıları, sözlerime kulak verin. Beni yaraladığı için bir adam öldürdüm. Beni hırpaladığı için bir genci öldürdüm. Kain'in yedi kez öcü alınacaksa, Lemek'in yetmiş yedi kez öcü alınmalı. Adem karısıyla yine yattı. Havva bir erkek çocuk doğurdu. Tanrı, Kain'in öldürdüğü Habil'in yerine bana başka bir oğul bağışladı diyerek çocuğa Şit adını verdi. Şit'in de bir oğlu oldu. Adını Enoş koydu. O zaman insanlar Rabbi adıyla çağırmaya başladı.